Özellikle bir kısım medyada on yedi Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonlarının camia tarafından yapıldığı iddiaları yer aldı. Sürecin şu an vardığı noktayla ilgili değerlendirmelerinizi alabilir miyim?
Defalarca tekzip, tavzih, tashih göndermemize rağmen birileri ısrarla camiayı suçluyor. Daha önce de dediğim gibi bazı savcılar ve ona bağlı vazife yapan kolluk kuvvetleri kanunun onlara emrettiği görevi yapmış ve bilememiş ki suçluların peşine düşmek meğer suç sayılıyormuş. Yani insanlar vazifelerini yaptıkları için mağdur edileceklerini tahmin edememiş. Geçenlerde bir köşe yazarı zannediyorum Yavuz Semerci Bey, bu insanlara bir gün madalya takılacak diyordu. Ne var ki on yedi Aralık soruşturmasını yürüten, hatta o soruşturmayla hiç alakası olmayan binlerce insan sürüldü, kıyıma tabi tutuldu. O mağdur insanlar ve ailelerinin haklarına riayet edilmedi. Sanki ortada hiçbir şey yokmuşçasına camiayı suçlayanlar oldu. Ve yalan üstüne yalan söylendi. Hala da söyleniyor. Evvela bu yolsuzluk ve rüşvet soruşturmaları yeni değil. Ülkenin istihbarat teşkilatı, belki de İran ajanı olabilecek birilerinin devletin bakanlarına, bakan çocuklarına, hatta bir kısım işler için kabineye nüfuz ettiğini sekiz dokuz ay önce rapor etmiş. Görmezden gelinmiş. Sonra medyada hususan hükümete yakın diyeceğim gazetelerde sayfa sayfa haberler çıkmış. Önemsenmemiş. Yolsuzlukları önlemeyi düşünmemişler. Sonra on yedi Aralık'ta bu operasyonlar başlayınca, sığınacak ve yer bulunamayınca atfı cürümle bu işten sıyrılma yolu düşünülmüş. Ben daha önce de arz etmiştim, bu operasyonları yapanlar, organize edenler her kimse, hiçbiriyle bir irtibatım olmadı. Binde birini bile tanımıyorum dedim defalarca ama yine de mal etmeye devam ettiler. Beni asıl inkisarı hayale uğratan, onurlu ve dürüst tanıdığım bazı siyasiler oldu. Beklerdim ki kendilerini kadimden bu yana bildiğim, salahatlerine ve vicdanlarına muhalefet etmeyeceklerine inandığım, itimat ettiğim bu isimler yolsuzluklara, rüşvet münasebetlerine sessiz kalmazlar. Öyle zannediyordum. Onlardan mekanı cennet olsun merhum Özal'ın bu tür kirli işlere karşı gösterdiği reaksiyonu beklerdim. Olmadı. Onlar sessiz kalınca biri yapanlar bini yapmaktan kaçınmadı. Cumhuriyet tarihi boyunca denenmemiş bir yol icat edildi. Yolsuzlukların üstüne gitmek yerine yolsuzlukları soruşturanların üstüne gittiler. İslam'ın bu mevzuda müeyyideleri var. Ahlaki prensipleriyle bu meseleye karşı çıkmış. Hatta bazı meselelerde cezalar var. Hiçbir yolsuzluk tasvip edilemez. Hiçbir yolsuzluk yapanın yanına kar kalmaz. Ahlaki olarak şu husus da vardır. Günah, hata, yanlışlık fert planında kalır. Zararları topluma raci olmazsa o mevzuda İslam o insanın affedilmesini ister.
Onların şahsi hasiyetleriyle ve şerefleriyle oynamaya izin vermez. Bu iki hususun birbiriyle karıştırılmaması lazımdır. Yani bir tarafta başkalarının hakkı mevzu bahis olduğu yerde, şunun bunun hakkı yendiği yerde, yolsuzluklara yer verildiği yerde İslam hassasiyet gösterir, tecziye eder. Mesela Hazreti Ömer, İyaz İbn-i Ganem'i azletmiştir. Valiyi, bölge valisini, Afrika valisini azletmiştir, Amr İbnül As'ı azletmiştir. Yine meşhur valilerden aynı zamanda Kadisiye Meydan Muharebesi'nin de İranlılara karşı fatihidir. Onu da azletmiş, Medine'ye çağırmıştır. Aslında hiçbir suçu yoktu. Hakkında dedikodular vardı. Hakkında dedikodu olan bir insan vali olamaz. Millet onu dinlemez. Böyle itibar kaybına uğramış bir insan orada vali olamaz diye Medine'ye çağırmışlar. Yine yolsuzluk yaptığı mülahazası ile Halid bin Velid'i Yermuk gibi çok önemli bir muharebenin cereyan ettiği, hatta şiddetli bir şekilde devam ettiği sırada azletmiştir. Sarığı boynunda Medine'ye çağırmıştır. Aklınıza Halid bin Velid hakkında da bir şey gelmesin. Bu muhteşem komutan vefat ettiğinde atından ve kılıcından başka bir şey yoktu. Öyle dev bir komutan, abid, zahid. Evet, yani yolsuzluk iddialarına Hazreti Ömer alakasız kalmamıştır, yakın takibi almıştır. Burada milletimizin zararına rüşvetler, irtikaplar, adam kayırmalar, ihalelere fesat karıştırmalar varsa, örtbas ediliyorsa Allah sorar bunu. Ama nasıl bir beklenti vardı bilemiyorum. Eğer bu soruşturmaları yürütenler arasında hizmetleri takdir eden birileri var idiyse, ben de bu insanlara yolsuzluk iddialarını görmezden gelin mi demeliydim. Bilemiyorum. Sanki bazılarının beklentisi bu gibi geliyor bana. Beklentileri bu muydu? Ahiretimi mahvedecek böyle bir şeyi nasıl söylerim? Başka türlü nasıl davranabilirim? Daha önce de arz ettim, paralel falan diyerek yaftalanan bu insanlar, kanun ve yönetmeliklere muhalif bir fiilin içinde olduysa, bugüne kadar niçin bunlar tecziye edilmedi? Bilmiyorum, on binlere bali görevden alma ve sürgün duydum ama o müesseselerde görevi suistimal, kanun ve disiplinlere riayet etmeme iddiasıyla bir soruşturma duymadım. Siz duydunuz mu bilmiyorum. Yaklaşık altmış yıldır vaaz-ı nasihat ediyorum. Hep aynı şeyleri söyledim. Vasiyetim olsun. Fakiri hak etmesem de seven, sempati duyan kardeşlerim ne böyle işlerin kıyısından köşesinden geçsinler, ne de vakıf oldukları bu cins suistimalleri görmezden gelsinler. Hak, hukuk ve adalet neyi gerektiriyorsa onu yapsınlar. Kur'an-ı Kerim bu tür yolsuzluklara gulül diyor. Yani hakkı olmayan bir şeyi almak, ondan yararlanmak, kamu malından bir şey aşırmak, emanete hıyanet etmek gibi manaları var.
Devlet malından suistimal bu türden bir günahtır. Bu bazen birkaç kuruş, bazen üç beş dolar, bazen de devlet hazinesine ait bir çuval para. Kimi zaman liyakatsizlik ve yetersizliğe rağmen iltimasla elde edilen bir makam. İnsanın hakkı olmadığı halde sahiplendiği, gayrimeşru yollarla elde ettiği her imkan gulüldür. En feci olansa bu hallerimizle esasen farkına varmadan dinimizin sinesinde yara açmış oluruz. Şahsi hayatımız itibariyle sadakati, doğruluğu deldiğimiz takdirde hiç farkına varmadan karşı tarafın düşüncesinde, anlayışında, bakışında dinde bir delik açmış oluruz. Zannediyorum siyasi makam ve mevkiler böyle bir kısım ganimet ve komisyonlara dairlik edince bu makamlara rağbet artıyor. Neticede aldığı ihalenin bedelini bu şekilde ödeyen müteahhit veya iş adamı bunu devlet kesesinden bir yol bulup çıkarmaya kalkıyor. Amme hakkı aynı zamanda Allah hakkıdır. İster İslam'ın hukuk sistemi, isterse modern hukuk sistemi bu meselelere müsamaha göstermez. Umuma ait şeyler çalınıp çırpılıyorsa bunu ne mecelle kaideleri ne de demagoji yaparak izah edebilirsiniz. Siz kadrolarınızla dünyaya Müslümanlığın dürüstlük ve doğruluk mesajlarıyla yola çıkmışken kendinizi karanlık patikalara savrulmuş bulabilirsiniz. Ümitlerini size bağlayanlar da bir inkisar daha yaşar. Şunu da müsaadenizle arz edeyim. İnsanlara merhamet etmek gerekir. Efendimiz zalim de olsa, mazlum da olsa kardeşine yardım et buyurur. Ya Resulallah, mazlumu anladık fakat zalime nasıl yardım edeceğiz diye sorulunca, onu zulmünden vazgeçirmekle cevabını verir. Hadisteki tavsiye, zulme, tecavüze, cinayete karşı çıkmaktır. Bu sıfatların kötülüğü anlatılarak insanlar bunlardan vazgeçirilmeli. Bu davranış biçimiyle ayrışma ve kavga değil, bütünleşme ve karşılıklı sevgi doğar.